Bu da taş suyuna batırılmış pamuk. Günlerce tutsanız pamuk dünyanın en yanıcı olmasına rağmen ve kuru olmuş olmasına rağmen gördüğünüz gibi bir miligram bile dünyanın en yanıcı malzemesi kabul edilen pamuk. Biz aslında bir Ar-Ge şirketiyiz. yirmi beş yıl önce taşları suya çevirmiştik. Bu taşların en büyük özelliği orman yangınları veya başka yanıcı malzeme üzerine atıldığı zaman bir daha yanmamasıdır bunun en büyük özelliği. Hatta iki bin yılındaki Yunanistan'daki büyük orman yangınında da kullanılmıştı taş suyu ve anında orman yangınlarını kesmişti ve durdurmuştu. Ee, görüyoruz ki e, Amerika çaresizlik içerisinde yüzlerce uçağı uçuruyor helikopterler ama yangını söndüremiyor. Ee, bizim elimizde e, bu yangını söndürecek taş suyumuz mevcuttur. Bunun bilimsel literatürlere de girmiştir. Ama bunu da dünyada sadece biz üretiyoruz. E, Amerika'da üretemiyor. E, bunu da ben daha evvelden ODTÜ Yılın Bilim Adamı ödülünü almıştım bu çalışmayla. Eğer Amerika isterse biz yardıma gitmeye hazırız, malzemeyi de göndermeye hazırız. Amerika teknoloji sadece kendilerinde var olduğunu sanmasınlar. Biraz dünyaya bakmaları yeterli. E, boşu boşuna da e, ormanlar, bir sürü canlılar yanıyor, gidiyor. E, biz sadece e, problemleri çözmeye uğraşıyoruz ve çözmeye de devam edeceğiz.